Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yabancı kız arkadaşımla birlikte GTA5 oynayacağım. Ve birlikte video çekmek istedim. Hem hatıra kalsın hem birlikte takılırız dedim.
Buraya gelin.
I don't cram. Bilmiyorum. Bakacağız. Bu arada arkadaşlar yabancı kız arkadaşımıza Türkçe öğretmeye çalışıyorum. Kendisi bayağı Türkçe biliyor. Bu ülkeyi de çok seviyor kendisi. Yaşadığı ülkenin ismini vermek istemiyorum. Ama İstanbul'a gelmeyi çok istiyor. Yabancılarda yani gerçekten sevgi çok iyi. Hani yabancılar sizi hoş karşılıyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle dost canlısı olarak karşılıyorlar sizi. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Biz burada hepimiz bir kardeşiz. Hepimiz aynı topraktan katıldık. Hepimiz aynı dünya içerisinde olduğumuz için ben din, ırk ayrımında bulunmuyorum. Bulunmam da. Cinsellik ayrımında da bulunmam asla. Biz burada eğlenmeye bakıyoruz sadece. Ve ben eğlenebiliyorsam ne mutlu bana. Yani beni ilgilendirmez. Düşmanmış, dostmuş, oralıymış, buralıymış, dini şöyleymiş. Ben ona bakmam. Ben karşımdaki insanın iyimserliğine bakarım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim.
Wow, very nice. I am video record YouTube channel OGOV Oyun Çılgını. <laughs>
Okay.
Arkadaşlar bu arada bazen küçük küçük droplar yiyorum. RAM 8 GB. Onu söyleyeyim. Video çekme uygulamam zaten GTA5 tek başına 8 GB alıyor. Bir de video çektiğim için 1920 1080 Full HD. Bu yüzden çok da az olsa drop yiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Aldığım RAM 3200 MHz hızında çalışıyor saniyelik ve ACV bir RAM.
16 GB yapacaktım. Koronavirüs nedeniyle her şeye zam geldi. Şu an almak mantıklı değil arkadaşlar. Eski fiyatıyla ben 2 tane alabilirim. Şimdiki alacağım RAM'e göre. O değil.
Hayır.
<laughs> Selam. <laughs> Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sizin hayatlar nasıl gidiyor? Bana yorum kısmında belirtebilir misiniz? Bu arada dilimin döndüğü kadarıyla sizlere telaffuz etmeye çalışıyorum kendimi. Biraz heyecan var. Lütfen affeyleyin. Çok başarılı bir YouTuber olmadığımı biliyorum ama yine de sizlere bir şeyler paylaşmak ne mutlu banadır. Eğer siz bu videolarımı keyif alarak izliyorsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sadece abone olup like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Ha, zil sizde kalmış. Zili isterseniz açın. Zil ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Zili açtığınız zaman telefonunuza bildirim geliyor. Ben canlı yayın yaptığım zaman, ben video yüklediğim zaman telefonunuza OGOV Oyun Çılgını canlı yayında OGOV Oyun Çılgını video attı diye size bildirim geliyor. Ne videosu attıysam o geliyor. Onu açmazsanız size gelmiyor. Yani sizi rahatsız etmemiş oluyorum. Bu kadar basit. Ama zili açmanızı öneririm arkadaşlar. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimi açın ki size bildirim gelsin, haber gelsin. Örnek veriyorum. Canlı yayın yapacağım zaman X gelen siz olun. Ondan sonra atıyorum. Diyelim PUBG oynayalım. Yani PUBG oynuyoruz. Sizi de alma imkanımız olur. Hızlı gelirseniz. Silahçı nerede abi ya? Lütfen gel. Şunu alın. O 999 zaten.
Oh, look at you two together. What a lovely fucking couple.
Bu arada çok drop yiyor ya. Seni bekliyorum. I am o değil.
<laughs> Ne yapıyorsun? What are you doing?
Nothing.
<laughs>
Nothing.
Yes. Bu arada arkadaşlar yabancı arkadaşımızla yavaş yavaş Türkçe öğretmeye çalışıyorum. İlerleyen zamanlarda daha iyi öğrenecektir Türkçeyi. Hem bizim ekibimizle sürekli konuştuğu için hem bizim konuşmalarımızı duyduğu için daha çok tecrübe sahibi olacaktır. Daha çok kelime öğrenecektir. Daha çok kelime hazinesi oluşacaktır. Yani bu yüzden hem kendi kendine öğrenmiş oluyor hem bizim dilimizden anlıyor. Konuşmalarımızı dinliyor. Yarın bir gün Türkiye'mize geldiği zaman, ülkemize geldiği zaman zorluk çekmeyecektir. Türkiye'mizi çok beğeniyor. İstanbul'a çok gelmek istiyor kendisi. Hatta gelmeyi planlıyorlarmış ailesiyle birlikte. Bu arada drop'un yeme sebebi Discord yüzünden arkadaşlar. Araba bayağı hızlı gidiyor ya. Bu arada bu araba benim arkadaşlar. O çarktan çıkardım. Hani sizin çekiliş yaptığınız şey var ya, çekiliş mi çark mı? Kasino var. Oradan çıkardım bu arabayı. GTA 5 oynayanlar bilir orayı. Arkadaşlar ben sizi fazla sıkmak istemiyorum. Gerçekten buraya kadar izleyen arkadaşlarım için çok çok teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Siz de takipte kalırsanız, abone olup like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Görüş ve düşüncelerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizin görüş ve düşünceleriniz bizim için çok önemlidir OGOV Family. Tekrar teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama.